Ahmetciğim iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Vallahi bakıyorum da çok güzel bir yerdesin gibi hissediyorum. Arkanda ağaçlar, tatil evleri, tatil köyünde gibisin.
Abi bu dekor, dekor. <laughs> Burası bizim ofisin içi.
O.
Arkadaki de Cafe Nero görsellerimizden biri. Biliyorsun bu sanal çağda her türlü efekti yaratmak da mümkün ayrıca.
İyiymiş vallahi. Hakikaten güzel. Ya direkt konuya girelim. Korona günlerinde söyleşiler yapıyoruz. Sektörümüze iletişim açısından faydalı olmak istiyorum. Hep birlikte yapmak istiyoruz. Ben hemen şeyi sorayım. Senaryolar ne Ahmetciğim? Nasıl geçecek bu iş? Ne olacak? Hangi senaryoları bekliyoruz?
Açıkçası yani Türkiye olarak bir sürü kriz gördük de bu sefer dünya ile beraber bir krizimiz ilk defa oluyor. Esasında Türkiye'nin bir özelliği hep böyle aykırı zamanlarda, dünyanın tersi zamanlarda kendini krize sokmasıydı. Bu sefer neyse dünya ile bir şey yakaladık, ahenk yakaladık.
Evet, evet. Uyum sağladık yani.
Ama böyle acayip bir şey.
Globale uyum sağladık yani.
<laughs> Sonunda uyum sağladık yani. Evet. Evet, yani kendimizi dünyadan böyle sizde başka bir hikaye varken bizde başka bir hikaye var diye anlatmak durumunda kalmıyoruz.
<laughs>
Derdimizi söylediğimiz zaman en azından herkes anlıyor yani. <laughs> Bu enteresan bir yönü bu krizin. Valla sanki böyle bir minimum 2 ay gibi bir dönem, ne olduğu belli olmayan bir dönem öngörülüyor. Aynı zamanda da asıl soru işareti bu geri dönüş nasıl olacak?
Evet, evet.
Yani nasıl bir geri dönüşle işler eğer başlayacaksa diye onu da şey söyleyeyim. Yani hiç başlamama ihtimali de olabilir belki.
Allah korusun.
Ama geri dönüş sanki enteresan bir şey. Spekülasyon konusu. Yani böyle bir Big Bang mi olacak? Herkes sanki savaş sona ermiş gibi yollara, sokaklara dökülüp kendini böyle bir eğlenceye, şeye, alışverişe, böyle bir şey hayata mı vuracak?
Alışverişe.
Yoksa çok küçük küçük gelişen bir tekrar filizlenen bir dünyamız mı olacak? Bunu ben en çok düşündüğümüz başka şeyler arasında bu da aklıma geliyor bugünlerde.
Yani iki tane senaryo diyorsun, iki tane senaryo diyorsun.
Bir yandan evet.
Bir tanesi Big Bang, hepimiz sokaklara çıkıp neşeler içinde çığlıklar atarak alışverişe başlıyoruz. İkincisi de yavaş yavaş geldiği gibi yavaş yavaş gidecek. Hangisi iyi ya da hangisi bize ne getiriyor?
Valla bu birinci senaryo esasında yani düşünürsek organizasyon olarak zaten kurulu bir organizasyon olarak onun bir an önce harekete geçmesi için yani her şeyin bıraktığımız yerden başlaması en iyisi olur. Hani maç başlasın biz de oynayalım gibi olur. Ama oradaki endişe acaba yani insanlar yollara sokaklara dökülecek, yani o hissiyatta olacak da buna yetecek güçleri olacak mı? Atıyorum gelirleri olacak mı? Başka belki bir sürü sıkıntıları devam ediyor olacak. O yüzden açıkçası bu birinci senaryo pek de olası gibi görünmüyor.
Hı hı hı.
Sanki hazırlık açısından da bu birinci senaryo biraz daha kolay. Çünkü işin bittiği yerden aynen başlıyoruz. Yani belki 3-5 gün aksaklıklar olabilir, biraz mal eksiklikleri olabilir, işte ne bileyim işin yolunu unutmuş birkaç çalışanımız olabilir. Ama onları kısa sürede yoluna koyarız. Yani asıl bence zor senaryo yani küçük küçük azar azar böyle derece derece artarak başlayacak bir iş. Nasıl organize edilmeli? Aynı boydayken sürdürülebilir mi? Ne kadar sürecek bu normal zamana gelmeye başladığı yerden itibaren? Bunlar bence işlerimizi bekleyen önemli sorular gibi geliyor bana.
Evet, hangi senaryo olacağını önümüzdeki günlerde daha da net göreceğiz. Hemen başka bir konuya geçeyim. Şu anda mecburen uzaktan çalışıyoruz. Ofislerimiz de uzaktan çalışıyor. Ne yapıyor? Çalışanlarımız ne yapıyor? Şimdi mağazalar kapalı, merkez ofisi de kapattık. Arkadaşlarla uzaktan çalışıyoruz. Yani ne yapıyorlar? Televizyonu izlerken mi bilgisayara bakıyorlar? Arada sırada mı işe bakıyorlar? Ne oluyor? Sence ne oluyor uzaktan çalışma işinde?
Şimdi herkeste bir şaşkınlık var ama esasında yani uzaktan çalışma bugün ortaya çıkmış bir konu Allah'tan öyle değil. Yani bir tecrübe var bu şeyle ilgili epey bir zamandır.
Hı hı.
Açıkçası yani biz kendi mağazalarımızdan da biliyoruz. Onlar uzaktan çalışma yerleri esasında. Dolayısıyla böyle bir düzen zaten vardı. Şimdi biraz hızlanmış oldu ve buna bir de o zamana kadar uzaktan çalışma durumunda olmayan veya onu tercih etmeyen kişiler de eklendi. Ben şöyle ikiye ayırıyorum. Yani şimdi eğer bir iş bir uzmanlık işi ise yani böyle bir bilgisayarın başında daha çok tek başına yani kendi entelektüel faaliyetiyle üretilen bir iş yapıyorsa O iş zaten neredeyse uzaktan çalışmaya dönmüştü.
Doğru, doğru.
Yani o arkadaşlarımız ofiste olsa bile daha izole bir şekilde, ister ofiste olmuşlar, ister evde olmuşlar, fark etmeyen bir şekilde zaten çalışıyorlardı. Teknik imkanların da el vermeye başlamasıyla, bağlantıların falan hızlanmasıyla. Şimdi asıl yeni ortaya çıkan konu daha böyle bir ofis içinde hani birbiriyle girdi çıktı değiştirerek yapılan, yani birbiriyle paslaşarak yapılan, aradaki gri alanların çözümü de ofiste bir arada olmanın getirdiği kolaylıkla getirdiği imkanla kolaylıkla çözülebilen işler.
Doğru.
Şimdi onlar uzaktan yapılırken zorlanacaklar. Ama tam da bunu test edemiyoruz çünkü aynı zamanda o işlerde kalmadı gibi bir şey. Yani normal hayat işinde değiliz şu anda. Yani sanki böyle bu olay olmasaydı da böyle bir iki haftalık bir uzaktan çalışma dönemi ilan edilseydi daha iyi test edebilirdik bu şeyi, bu durumu.
Tam test olurdu, tam test.
Ama şimdi biraz iş de o ölçüde akmadığı için sanki böyle biraz daha kalan ajandalarda kalan işleri temizleme ve biraz da geleceğe dair projeleri üzerinde düşünme ve onları hazırlığını yapma şeklinde gitmeye çalışıyor.
Peki
Şimdi esasında, pardon.
bu dönemde uzaktan çalışma meselesini düşündüğümüzde en çok kaçınmamız gereken şeylerden biri ne?
Şimdi bu yani esasında muhtemelen herkes anlıyor. Yani uzaktan çalışma demek böyle yani 8 saat boyunca ya da işte ofis saatleri boyunca açık olan bir kamera karşısında yani sanki ofisteymişçesine bir Zoom ekranına veya başka bir ortamın ekranına bağlı şekilde bulunmak değil. Yani yani uzaktan çalışmanın başka bir mecrada yürümesi lazım. Orada da sanki böyle yapılacak işlerin daha iyi tanımlanmış olması, yani kimin neyi ne zaman yapacağının, onu yaparken kimden ne girdi alacağının, kime ne çıktı verileceğinin daha iyi yapılandırılmış olması gereken bir durum gerektiriyor uzaktan çalışma. Çünkü aksine bunlar ortada yokken uzaktan çalışmayı sırf kamerayla insanı görüntüleyip bir kontrol ortamına çevirirsek oradan bir fayda çıkacağını zannetmiyorum. Yani kontrol etmek değil iş yapmak, işi akıtmak. Yani ama Yani o işi akıtmayı işte bize öğretecek yani bu gibi durumlar.
Yani çok pratik olarak diyorsun ki biraz da güvenelim, kontrol edeceğiz diye herkesi Zoom mu Skype mı ne kullanıyorsak onun başına küçük kareler kareler halinde herkesi dizip akşama kadar toplantı yapmayalım diyorsun. Peki bu korona günleri Ahmet Yanıkoğlu'nun kişisel yaşamında neyi değiştirdi?
Evet.
Hala motosikletini kullanabiliyor mu? Bir yerlere gidip gelebiliyor mu Ahmet Yanıkoğlu?
Esasında yollar o kadar boşaldı ki araba <laughs> kullanabiliyorum artık.
<laughs>
Ben genelde trafik sürelerinden tasarruf için motosiklete gidiyordum ama onunla da dolaşıyorum yine. Yani evde kalmaya da tabii özen gösteriyorum ama esasen böyle rutinlerimi bozmamaya çalışıyorum. Yani çünkü henüz o aşamada olmadığımızı düşünmek istiyorum. Öyle hissetmek istiyorum. Yani bunun geçici bir şey olduğunu düşünmek istiyorum. O geçici dönem için rutinlerimden kopmak istemiyorum. Ama tabii bu dönem yerleşir de başka bir şartlar daha zorlayıcı hale gelirse nasıl işini yaptığı, nasıl alışverişini yaptığı gibi şeylere sanki yeni yaklaşımlar getirmeye başlamamız gerekecek. Bu da yani belli bir yaştan sonra alışkanlık değiştirmek çok zor insanların hayatında. Yani bir yandan insan alışkanlıklarını seviyor ama başa gelen de çekiliyor yani. Muhtemelen bazı konularda yeni bazı alışkanlıklar geliştirmemiz gerekecek.
Peki, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için, bu güzel mizansenin önünde bu güzel röportajı yaptığımız için. Sana güzel arabalı günler diliyorum o zaman. Motosiklet biraz garaja konmuş anladığım kadarıyla. Keyifli araba kullandığın güzel günler diliyorum.
Teşekkür ederim abi. Hepimize ben de sağlıklı günler diliyorum. İnşallah bir an önce bu hem şu illetten kurtuluruz hem de normal hayatımıza geri döneriz. Bunu açıkçası çok temenni ediyorum herkes için. Selamlar.